İz Enerji. Evet, İz Enerji güzel düşmüş, tepki yapıyor. Arkadaşlar şu anda bu hisseler iyi düşmüş. Endeks düşüşleri var. Yani endeks zayıf olduğu için o yüzden önlem almaya devam etmeniz lazım. Yani yukarıdan bir miktar verip aşağılara yazsanız güzel olur. Çünkü endeks düşmeye devam ediyor. Devam edecektir de. İz Enerji görüyorsunuz işte trendi bu şekilde. Bir dolar bazında bakalım hemen. Biraz garip gözüküyor. Hemen hızlı hızlı bakalım bir saniye. Evet. İz Enerji ne yapmış? Tepki yapmış. Direnç görmüş. Düşüş trendinde bu. Yani düşüş devam edecek. Endeks düştüğü sürece bu da düşecek gözüküyor. Direnç yapmış bak burada, görüyor musun? Direnç yapmış. Düşeceği yeri de var biraz yani var. Desteğini almış. Bak görüyor musun? Çok güzel de trendi var. Ama düşeceği yeri var hala. Yani hala kaybettireceği yeri var. Bence aşağının önlemini alsan fena olmaz. Var yani. Endeks kötü olursa zaten düşer gözüküyor. Toplanır artık bundan sonra. Bu hisseler zararına verilmez. Toplanır artık. Toplanır yani. Bundan sonra zararına verilmez. Bir saniye. Bir şeyine daha bakacağım. Evet, çok güzel destek yapmış. Şurası çok güzel. Evet. Ama düşeceği yeri var. Var yani. Şurası. Evet, bakalım. Trendinde düşüyor diyelim. Trendinde düşüyor. Yukarıları biraz daha zorlayabilir. Ama dediğim gibi trendinde düşen bir hisse. Aşağıda hala var sıkıntılı yerleri. Yani %30'a kadar var arkadaşlar. Hala %30'a kadar kaybettirebilir gözüküyor. Mal çıkışı için yükseltiyor da olabilirler. Yukarıda zorlayabileceği yeri var. Oradan bahsedeyim. Birazdan rakamları aktaracağım size. Rakamları söyleyeceğim. Yukarıda da zorlayabileceği yeri varmış. %10, 15. Biraz daha zorlar yukarıya ama %36 var. Bilginiz olsun. Yani İz Enerji arkadaşlar yukarıyı zorluyor. Endeks işte biraz yataya kaldı. Biraz yukarıları zorluyor diye. Bu da yukarıları zorluyor. Görüntülediğim kadarıyla. Yukarıda bir %10, 15 daha zorlayabilir gözüküyor. Performans da güzel. Hatta %20 gözüküyor. 20 lira gözüküyor arkadaşlar. 20 lirasını ben gördüm. Yukarıda 20 lirası var. Şimdi piyasasını söyleyeceğim size ama en kötü yerinde değil bu ise. Tepki yaptıktan sonra tekrar kaybettirebilir. Hala aşağıda 15 lirası destek, 15 liranın altında da düşebileceği seviyesi var görünüyor. Aşağının önlemini almaya devam etmek gerekiyor arkadaşlar. Hala en kötü yerinde değil bu hisse. Evet. Aşağıda 15 desteği var. Ben size bir şey söyleyeyim. İçimden geçeni söyleyeyim. Bu hissenin 10 lira teminatı vardır arkadaşlar. 10 lira. Yani bu hisseyi 10 lirayla 20 lira bandında diye düşünseniz iyi olur.
Evet. 15'i destek, 20'si direnç. Yani bu 15-20 bandında ama 10 liraya kadar düşecekmiş gibi önlem alsanız fena olmaz. Hala düşebileceği yeri varmış. Bu hisse şimdilik bir yere gitmez. Tepki yapar sadece. İşte tepkide para kazanabilirseniz kazanırsınız. Durum bu. Başka bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Piyasa aralığı 10 lirayla 20 lira. Hala düşeceği yeri var. Evet, alalım başka bir hisse. Hocam Kutbo sizin